Hepinize selam arkadaşlar. Ben Erel. Bugün sizlerle beraber bir tane kulaklık aldık. Onu deneyeceğiz. Hemen deneyelim. Hemen şöyle şuraya koyayım da telefonu. Selam arkadaşlar. Beni görebiliyorsunuz inşallah. Evet arkadaşlar, kutumuz bu. Nereden açıyoruz? Şuradan aşağı açabilirsek. Aha. Açtık bu ara. Bu ara videolarıma like ve abone atmıyorsunuz. Abone olun arkadaşlar. Bir de like atın. Oo, bu ne? Bu ne? Bu ne? Benim takılan. Bu ne? Bu ne? Evet, böyle bir şey herhalde. Evet. Burada ince çubuklarımız var. Evet. Şuraları açalım. Açtık. Böyle bir uzantı bir kablo ya. Çok şey böyle uzanan bir kablo. Nasıl kullanıldığını bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada onu söyleyeyim. Böyle mi? Bak şöyle yapacağım. Bir dakika ya. Olmadı. Niye lan? Bir dakika. Kulağım mı büyük benim? Anlamadım. Heh. Anam. Ha böyle arkadaşlar. Bunun çalışma mekanizması şöyleymiş arkadaşlar. Kulağı buraya koyuyorsunuz. Dur bakın. Şöyle kulağı iyi koyun ha. Olmuyor sonra. Sonra koyuyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki hepinize selam arkadaşlar. Ben Harbi sizlerle beraber oyun oynayacağız. Böyle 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 bir şey diyebilirsiniz. Dur hemen şöyle getirelim. Genellikle bu kulaklık mı bilmiyorum ama kulaklık dediler bize. İnşallah kulaklıdır. Kazıklanmamışızdır. Amin. O bir dakika. Niye girmiyor? O bir dakika lan. Heh. Evet arkadaşlar, neyse boş. Ay. Bak güzel de bak, sıkıştırma mekanizması de büyük. Yani böyle bir kulaklık. Dur göstereyim. Kaliteli. Şöyle de kapatabiliyorsunuz. Böyle ses de böyle yumuşak olsun. Bakın. Ses su yumuşak şeylerden giriyor. Sonra bize geliyor. İşte böyle çok güzel. Hepinize görüşürüz. Bay bay.